Selamlar arkadaşlar, ben e, Cemre, Hayalet, yani e, ghosthost. Şu, şu girişi çözmemiz lazım artık, neredeyse bir yıl oldu yani. <laughs> Şimdi e, bir süredir video gelmediğinin farkındayım. Bir süredir niye video gelmiyor? Şu yüzden video gelmiyor bir süredir. Bilgisayara format attım bir haftadır ve e, ses kartıyla O B S ile alakalı birçok sıkıntım vardı ve video çekemiyordum, yayın da yapamıyordum. Katiyen bu da tabii ki beni bayağı bir mutsuz etti. Çünkü e, bütün işim aksadı ve bir haftadır katiyen bilgisayarda bunları çözmeye çalışıyordum. Dün sabah itibariyle çözdüm. Artık video çekebiliyorum sonunda. Şimdi halletmem gereken tabii birkaç iş daha var. Bir de O B S'in hala bir sıkıntısı var. Hazır onda burada kullanan varsa söyleyeyim. Ses kartımla alakalı bir problem var. Ondan bahsedip hemen videoya geçeceğim. Kusura bakmayın. Ee, belki bir çözümünü bulan olur çünkü bana yardımcı olur da ben de size daha rahat iş yapabilirim. Şimdi ses kartımla alakalı büyük ihtimal bir sıkıntı var. Format attıktan sonra ses kart driver'ını kurdum. Fakat Google Chrome'da bazen mesela video izlediğim zaman video oynatılıyor görünüyor. Fakat böyle pause gibi donmuş ekranda kalıyor ama play'de bir yandan. Ee, sadece donmuş bir şekilde kalıyor ya da e, normal oynuyor fakat ses gelmiyor. Ben Chrome birkaç kez kapatıp açıp üzerine kadar yaptıkça bunu anca çalışıyor. O B S'te de bazen işte e, cannot initialize audio desktop sound, please try again falan gibisinden işte saçma bir hata veriyor. Dolayısıyla o da benim video çekmeme bayağı bir mani oluyor. Yani bunlar beni uğraştırıyor. Neyse, bugün bahsedeceğim şey size çok fazla tatava yapmadan Inferno'da A W P nasıl oynanır üzerine bir video olacak. Ee, şimdi Inferno'da T-Side'de ve C T-Side'de farklı farklı A W P oynama üzerine birkaç tane teknikten bahsedeceğim. Bunun olayı şudur. Yine her zaman A W P'de söylediğim gibi rakibin ne yapacağını tahmin etmek, ıskalamamak ve rakibe karşı prefire kullanmamız lazım bir A W P oyuncusu olarak. Şimdi bunu nasıl yaparız? Biliyorsunuz geçtiğimiz zamanlarda bir team kurduk, takım kurduk. E, Cortus Momentum adı altında. Biz e, normalde, yani biz e, Inferno çalışıyoruz zaten. Son zamanlarda ben de bununla alakalı olarak kendimi geliştirdiğim noktalarda size de bir şeyler anlatayım istedim. Takımın A W P oyuncusu da benim biliyorsunuz ki. Normalde benim rolüm oyunda e, takımda I G L, yani In-Game Leader, Tactic Teller ya da e, bir yandan da daha doğrusu Entry Fragger A W P oynamak. Tabii Entry Fragger A W P ile bunu aynı anda yapmak biraz zor olsa da e, kendim ben de kasmaya çalışıyorum. Neyse, Entry Fragger A W P olmamla alakalı olarak ve I G L olmamla alakalı olaraktan şöyle bir etkisi var bunun bana. Birazcık daha oyunu okumam ve karşı tarafın ne yapacağını tahmin etmem gerekiyor. Bu da benim A W P oynayışımı zaten her zaman rahatlatan ve daha doğrusu agresif A W P oynayan bir insan olarak üstüne düştüğüm bir konuydu. Dolayısıyla bununla alakalı birkaç şeyden bahsedeceğim size. Şimdi biz round'a başladığımız zaman takım yüzde doksanlık bir ihtimalle beni bloklamaz ve benim en önden çıkmama izin verir. Çünkü ben genellikle entry pick'ini yapan oyuncuyumdur. Nasıl? Başladık T'de. Rampaya doğru gidiyoruz. T-side'deyiz. Şimdi öncelikle rakibin ne yapacağını bilmeniz lazım. Mid'den pikliyorlar mı yoksa direkt smokluyorlar mı? Direkt smoklamıyorlarsa şuraya oturup ince bir açıda şöyle bekleyebilirsiniz. Bunun iki alternatifi vardır. Karşı taraf buradan ya şöyle bir A W P çıkacaktır. Bunu yaparken o sizin skopunuza daha önce girecektir. Yani şuraya geldiği zaman siz onu görmüş ve vurmuş oluyorsunuz zaten. Ya da bu adam size karşı pikle, piklemek istemeyip böyle geçecektir smoklamazlarsa.
Ya da göstermeden A'dan dolanır. Yani dolayısıyla önce iki alternatifimiz var. Entry peek için bir middeki adam. Şöyle beklersiniz. Zıplayarak geçerse de şöyle bir flick yapıp vurabilirsiniz. Birazcık daha sesleri aşağı çekeyim. Bu bizim ilk alternatifimiz. Tabi şurada bir süre bekledikten sonra şuraya baktınız. beş saniye falan geçti artık, çıkmadıysa bu adam buradan peekleyebilir A'dan dolanıp. Dolayısıyla şu, şuraya geçip şuradan şöyle beklemeye devam edin. Diyelim ki smoke'ladır. Ondan sonra B rotate'inizi yapıp B'den play'inizi oynayın. B'den nasıl yapılır early peek? Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Şimdi buradan B'ye doğru gidiyorsunuz. B'den early peek yapmak istiyorsunuz. Öncelikle iki kişiyseniz size yardımcı olabilecek bir olay var. Şuradan bir adet flash'ımız var bizim. Şu gördüğünüz. Bu gördüğünüz flashbang'i sizin takım arkadaşınız siz buradan çıkarken, yani şuraya geçtiğiniz anda atarsa şu şekilde. Siz o sırada buradasınız. Tabi atamadım şu an. Yani şurada gördüğünüz şurada patlayan bir flashbang. Dolayısıyla burada bekleyen adam da, buraya çıkmaya çalışan adam da, burada olan adam da bir şekilde yiyor o flashbang'i. Bu sizin early peek yapmanızı kolaylaştırır. Şuradan şöyle çıktığınız zaman normalde, çünkü şuraya doğru geldiğiniz zaman adam hızlı gelmişse şuraya sizden önce varıyor. Dolayısıyla adam hızlı geldiği zaman siz çıkarken o sizi peekleyebilir. Bu iki kişiyken size bu konuda yardımcı olacak bir teknik. Dediğim gibi. Şimdi tek kişisiniz diyelim. Ne yapacaksınız early peek yapmak istiyorsanız? Çıktınız, geldiniz. Şimdi şuraya geçmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü buradan peekleyen bir adam olduğunu biliyorsanız. Çünkü siz buraya geçerken bu adam dediğim gibi sizi vuracak. Teksiniz. Şunu yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Rampadan geldiniz. Şu. Şuradan peeklerseniz bu adam e, oraya gelip pozisyon aldığı anda hemen hemen siz de aynı anda orada olacaksınız. Tabi bunu bunny yaparak bir tık daha azaltabiliyorsunuz. Ya da şöyle çıkarak falan. Neyse, e, anladım, anlatmak istediğimi anlatabildim umarım. Geldiniz, peeklediniz ve vurdunuz o adam peeklerse. O adam peekledikten sonra ne yapmak lazım? Şimdi entry fragger A W P, e, daha doğrusu agresif A W P oynarken şimdi dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Şimdi rakibin davranışlarını tahmin etmek. Örnek veriyorum, siz C T'desiniz. Buradan bir burada birisi var. Buradan sizin A W P oyuncunuz peekliyor ve peekleyen adam öldü. Siz daha siz de çıkıp, çıkıp ölür müsünüz? <laughs> Yoksa siz geri mi gitmeye çalışırsınız? Şimdi dolayısıyla bu adam bu herifin yanındaki arkadaşı öldüğü için site'e geri çekilecektir ve A'dan rotate bekleyecektir. Dolayısıyla biz buradan ilk peek'imizi aldığımız anda bıçağı elimize çekip buraya gelip scope'la bakıp adamın geri gittiğini ya da gitmediğini görüp ona göre hızlıca oynayıp site'e girmeden o adamı da vurabiliriz. Bu bizim iki entry'yi de açmamıza ve B'yi tamamen temizlememize sebebiyet verir. Ondan sonrasında da zaten şuradan hop C T smoke'unu attık.
Ondan sonra zaten geldik ve devam ettik. Bu kadar. Gördüğünüz gibi. Ondan, yani şimdi A W P'nin iki olayı vardır oyunda. Bir, peek yapmak. İki, defendlemek. Defendlemeyi T-side'da sadece bomb site'e girdiğinizde gerçekten hani, e, takımınız ölmediyse ve üzerinize basmıyorlarsa onun dışında ihtiyacınız olmaz. Yani biz burayı düşürdük, girdik ve burada defend yapacağız. Bunun dışında bir defend T-side'da lazım olmaz. C T'deyken lazım olur. Neyse, ikincisi peek yapmamız lazımdır. Peek'i de bu şekilde yapabilirsiniz. B'ye aklınızda bulunsun. Hızlı oynamanız ve ıskalamamanız lazım. Asıl fikir bu. Asıl olay bu. Bir de, e, dediğim gibi şimdi rakibin davranışlarını tahmin etmek var. Yani bu adamlar hiçbir zaman midden peeklemeyen adamlarsa siz hiç mid'e peekleyip buradaki entry frag şansınızı kaçırmayıp B'de bu direkt B'ye çıkıp B'deki adamı peeklemeye çalışabilirsiniz. Ama B de pasif kalıyor ve A da pasif kalıyor ise mesela mükemmel bir A smoke attı mid. Neyse, A-, oraya smoke attılar. İşte geldiler şuraya smoke attılar karşı takım. Böylelikle sizin peek almanız engellendi. Bu gibi durumlarda ne yapılabilir? Şimdi adamlar B'yi smokeladıktan sonra bu adamların duracağı yerlerin alternatifleri bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi beş tane alternatif gösterdim size. Burada smoke var. Smoke varken zaten beşini de göremiyorsunuz normalde. Şimdi şuradan bir şey göstereceğim. Burada bizim lower boost dediğimiz bir şeyimiz var. Bakın. Bakın. Nereye görüyor? Görüyor musunuz? İki alternatifimizi eleyebiliyoruz. Burada böyle bir takım arkadaşınızdan can you boost me deyip şuraya gösterdiğiniz zaman zaten buraya gelip eğilecektir. Buradan bakıp oraya bir kontrol edersiniz. Bu da sizin şansınızı azaltır. Şey şansınızı, e, adamın bulunacağı yer şansını azaltır. Dolayısıyla şuradan bir prefire yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Hatta çıkmadan wallbang bile deneyebilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim. Show impact. Bakın. Biraz daha sola yapacakmışız. Gibi. Şimdi bu adam burada kalabilir. Fakat siz C T'yi smokelarsanız bu adam buradan böyle rotate'lemektense her yüzde seksen, yani en mantıklısı odur çünkü Ruins'den rotate'leyecektir. Dolayısıyla C T'yi smokeladınız. Buradan çıktınız. Oturup şuraya bakmanız lazım. Bakın görüyorsunuz. Bunlar B'de yapabileceğiniz peekler. Bunları deneyebilirsiniz. Rakibin davranışlarını kontrol etmek, daha doğrusu alışmak, analiz etmek A W P oynamanın gerçekten yarısıdır. Bu herifler A'dan peekleyen adamlarsa size gösterdiğim mid peek'ini yapabilirsiniz. Ya da smokelayıp ondan sonra peekliyorlarsa bu adamların smoke'unun bitmesini beklersiniz. Buraya gelirsiniz. Burada beklersiniz. Smoke bittiği zaman short tarafı sizin görünürüne gir-, görünürüze, görünüre gireceğinden dolayı short'a, e, peek deneyebilirsiniz. Şimdi Agresif A W P demek hemen hemen en önden sizin oynuyor olmanız demek. Bunu genellikle e, rakibin nerede olacağını tahmin ettikten sonra yapacaksınız. Yani şimdi örnek veriyorum. Siz burada longa peeklerken şuradaki adam sizin A W P'nizi ya da sizi hafiften görüp gelip sizi vurabilir. Dolayısıyla ya burada birisiyle birlikte ya da boiler'da size pushlayan birisi olmadığından emin olan işte bir tane A K'li takım arkadaşınız olacak. Diyecek ki ha bu adam, çünkü bu adam sizi buradan vuramaz. Siz burada durduğunuz zaman şuradayken göremiyor sizi. Gör, yani görürse bile gelip vurması için pushlaması lazım. Dolayısıyla burada boiler'da sizin adamınız beklediği zaman o adamın pushlamadığının infosunu verecek size. Yani sizi safe alacak ve siz arch'a doğru şöyle baktığınız zaman hemen prefire'ınızı yapıp adamı vurabilirsiniz. Zaten bu adam burada değilse, yani baktınız o adam orada değil. Şöyle, ya şunu yapın derim ben. Orayı smokeladınız. Şu closet'a bakın ve sonra şuraya bakın. Pardon, close'a bakın ve closet dediğimiz yani şurası var. Ve şuraya da prefire yaparak zaten A W P ile bile peekleyebilirsiniz. Zaten böyle bir durumda A W P long'dan oynamanızı tavsiye etmem. Çünkü library'den, C T'den, site tarafından sizi bekliyor olabilir. Takımınızın short pushlamasını bekleyip takımla birlikte işte zaten şur-, şuraya bakabilirsiniz, şuraya bakabilirsiniz vesaire oynayabilirsiniz. Ee, bahsettiğim şeyi umarım anlatabildim. Early peekleri her zaman B'de daha iyi yapabilirsiniz. A W P ile bu haritada, e, çünkü aynı anda iki taraftan sıkışma şansınız olan yerler değil. Ama burada mid ya da Apps oynadığınız zaman ki Apps zaten A W P için çok yakın mesafe bir yer. Yani buradan hani A W P ile çıkmak ne kadar mantıklı, ne kadar vurabilirsiniz ya da o sizi ne kadar vurabilir. Çünkü buraya bakarsınız buradan çıkar vurur, buraya bakarsınız buradan çıkar vurur, işte buraya bakarsınız buradan vurur falan gibi durumlar var. Dolayısıyla takım arkadaşınız size buranın safe olduğu infosunu balkondan gelip dark safe, boiler temiz demedikçe sizin buradan çıkıp bu adamı peekleme şansınız kolay kolay olmaz. Anlatabildim mi? Bilmiyorum ama umarım anlatabilmişimdir. Çünkü A W P birazcık daha solo gameplay ile, e, yürütülebilecek bir oyun ve A W P'de başkası yoksa yanınızda sizi supportlayacak. Yapabileceğiniz hamlelerden birkaçı bunlardır. Dediğim gibi C T side'ı hızlıca anlatacağım. C T'desiniz, B çıkacaksınız, hızlıca blok yemeden buradan geliyorsunuz spawn'dan. Buradan geldiniz hemen. Atladınız, atladınız, atladınız. Entry'ye çıkacaksınız ve bu adamların buraya pushladığını biliyorsunuz. Buraya geldikten sonra scope açın. Demin size anlattım olay yani. Buradan vurun arkadaşlar. Çünkü bakın ama tam olarak şunu yaparsınız, yani arabaya yapışırsanız buradan çıktığı zaman bir vuramazsınız. İki arabadan dolayı vursanız da ölmez. Üç, e, buradan adam sizi sıkıştırabilir ve bu sizin için sıkıntı olur ve şuradan gelen adama da açınız daralır. Benim tavsiyem şu kadarlık bir açıyla, şunla tam üç duvarı da görebileceğiniz bir açıyla çıkarsanız Bu buradan çıkacak adamların alternatifleri şunlar. Bir, buradan skopunuza girebilir. Buradan skopunuza girebilir. Buradan skopunuza girebilir ve buradan yakından skopunuza girebilir. Fakat ne kadar yakınlaşırsa çıkması gereken mesafe de o kadar büyüyecek sizi görmek için. Dolayısıyla buraya doğru, yakına doğru açık bir açı bırakıyoruz farkındaysanız. Yani daha açık, daha açık, daha açık, daha uzak bir açı. Ve şurayı kesiyoruz. Şu. Şuradan birini piklediğini gördüğümüz gibi vuruyoruz. Şimdi bunun alternatifi şu. Şuraya yakın, yakına adam gelmediğini biliyorsanız açılıp vurabilirsiniz. Yakına adam geldiğini biliyorsanız oturup bekleyin. Yakındaki büyük ihtimalle A, A W P, ben bunu yakından vururum deyip size çıkacaktır ve onu da alırsınız ve iki pik açılışını yapmış olursunuz. Zaten gerisini takımınız halleder. Şuraya çıkmak her zaman bir hatadır. Peki ne gibi durumlarda oraya çıkabiliriz? Buradan hızlıca geldiğiniz zaman şunu yaptığınız takdirde buraya çıkmanız mümkündür. Onun dışında herhangi bir alternatifte oraya çıkmak mümkün değil. Yani çünkü karşı taraf sizi orada bekliyor olabilir. Çünkü rampadan, rampadan itibaren, ramp'ten itibaren orayı görebiliyorlar. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla onlar oraya her şekilde daha erken varacaktır. Şunu attınız ve geldiniz. Bunu yapmamızın sebebi orayı yaktığınız zaman o adam büyük ihtimalle ya orayı izlemeye bırakacak ya da prefire'ınızı hemen algılayamayacaktır yan, yan, ateşten dolayı gibi. Hatta ben burada genellikle wallbang dener, yine yerime geçerim. Başka anlatabileceğim. Ha şimdi alternatif durumlar. Şimdi siz sürekli B'den early peek'e çıkarsanız, yani böyle durumlarda atıyorum bir kere early peek aldınız, iki kere early peek aldınız, üç, üç, üç kez early peek aldığınız zaman bu adamlar diyecek ki ya bu adam geliyor arabaya oturuyor. O zaman yapacağımız şey şu olacak. Adamın yapacağı şey şu olacak. Ondan sonra arabayı pushlayamayacaksınız. Ya da şuraya doğru atacak biraz daha. Sonrasında arabaya pushlayamayacaksınız. Bu adamlar buna alışacaklar. Belli bir süre sonra buna karşı bir savunma mekanizması geçer, geçir, kuracaklar, gerçekleştirecekler. Geliştirecekler. Tamam. Buna karşı bir savunma mekanizması geliştirecekler. Geliştirecekler. Neyse. E, dolayısıyla A W P oynarken genellikle yani mesela şey mantığımız vardır ya, anlattım size önceki videolarda. Birisini vurdunuz mesela ve ondan sonra pozisyon değiştirdiniz size pushluyorlarsa. Dolayısıyla bu da adamları çıkarken sizi prefire almasını engeller ve skopunuza farkında olmadan girmelerine sebep olur. Pozisyon değiştirmek gibi roundlarda da yer ve play değiştirmek her zaman mantıklı bir harekettir. üç round arka arkaya agresif kazandıktan sonra dördüncü round smoklarsınız. Geçersiniz yerinize, beklersiniz. Bu sefer onlar sizi pushlamak zorunda kalır. Yani mesela burada genellikle insanlar ya buradan tutarlar Böyle ya da bu- buradan ya da buradan tutarlar. Şimdi bu en az görüleni. Bunu tavsiye ederim. Bu genellikle bakmadıkları açı oluyor. Çünkü ikisinin arasında bir yerde oluyorsunuz ve açınız güzel oluyor ve çıkanı vurabiliyorsunuz. Neyse, buraya değişiklik yapabilirsiniz. <coughs> Ya da sizin Dark tarafında sağlam bir oyuncunuz varsa Dark'taki arkadaşınız sizin buradan oynar. Bir ilk çıkanı vurur, ikinci çıkanı size bırakır saklanıp ve siz buradan onu vurabilirsiniz New Box'tan. Ya da daha enteresan ve benim daha çok sevdiğim bir gameplay'den bahsedeceğim. üç el agresif arka arkaya çıktım. B'den peek'imi aldım. Artık bana peek vermeyecekler bu adamlar. Ben ne yapacağım? Yine hala early peek almak istiyorum. Agresif oynamak istiyorum. Takımımdaki arkadaşıma dedim ki sola git B'ye ya da onun yanına bir kişi daha geçici olarak gider on yirmi saniyeliğine. Ben hızlı bir şekilde library'den C T'de çıkıp C T side'daki olaydan bahsediyorum. Side'dan dolaşıp buraya gelip buradan bir peek deneyebilirim. Bu birazcık risklidir. Ama sizin burada hiç A W P'niz daha önce peeklememiş olacağı için takımın A W P oyuncusunun siz olduğunu varsayarak söylüyorum. Bu arkadaş buradan sizin peeklemenizi beklemeyecek. Hele beklerse ki zaten bu taraftan bekler genelde. Siz hızlı bir şekilde geldiniz ve baktınız ve vurdunuz. Şu şekilde çıkabilirsiniz. Yapamadım şu an. Yok, yine yapamadım. Şu gibi. Bunlar beklenmeyecek hareketler olduğu için genellikle karşı taraf buna karşı hazırlıksız yakalanacak. Yani bunu yaptıktan sonra da siz bu sefer A'ya ya da mid'e çıkarken de dikkatli çıkmaya başlayacaklar ve oyun kapasiteleri sınırlı bir hal olacak. Yani terörist oynamalarına rağmen bu kadar kapanık oynayacaklar. Bu da sizin zaten oyundaki efektinizi, yerinizi, işinizi yerine getirdiğiniz anlamına geliyor demek. Ee, Bunlar benim size tavsiye edebileceğim A W P e, peekleri, early peekleri. Onun dışında A site'de kaldığınız zaman kullanabileceğiniz bir spottur burası. Mesela şöyle ya da takımdan boost isteyerek e, şöyle bir boostumuz vardır bizim. Şu an yanımda birisi olmadığı için gösteremiyorum. Tam olarak bu yükseklikte kaldığınız bir boost vardır. Buradan geleni altınızda birisi varken ki o da sütundan dolayı görünmeyecek. Çıkarken peekleyebilirsiniz. Çatıya sizi boostlamalarını isteyebilirsiniz ve adamlar mid smoke oynuyorlarsa, short smoke oynuyorlarsa buraya bir smoke atmalarına rağmen siz buradan çok rahat fraginizi alabilirsiniz. Bunlar kullanabileceğiniz peeklerden sadece birkaçıdır. Ee, bu kadar. Çok fazla bahsedebileceğim bir şey kalmadı gibi görünüyor. Bol headshotlar, bol entry fragler arkadaşlar. Takımınıza entry frag almak unutmayın. Her zaman rahatlatır. Özellikle T-Side'da oynadığınız zamanlarda agresif A W P'nin ne kadar etkili ve önemli bir rol olduğunu fark edeceksiniz. Ee, çünkü C T'den bir adam düşürseniz ve ölseniz bile emin olun ki bu sizin takımınız için win'dir. Çünkü bir site'ı iki kişi değil, şey, iki kişi değil bir kişi tutmaya başlayacak. Evet. Ve bu yani C T'de her zaman bir adam kaybı çok büyük bir kayıptır. Yani one v one trade dediğimiz olay, yani bir kişi öldürüyorsunuz ve bir kişi ölüyor sizden.
Bu trade'ler her zaman teröristler için kazançlı bir trade'dir. Çünkü onların koruması gereken bir alan vardır ve bizim girmemiz gereken bir alan vardır. Biz o alanda dört kişi yerine üç kişi de girebiliriz ya da beş kişi yerine dört kişi de girebiliriz ama onlar üç kişi yerine iki kişi koruyamayabilirler. Örnek veriyorum, birisi Apps'e bakacak, öbürü short'a bakacak, long boş kalacak gibi. Dolayısıyla one v one trade'ler her zaman takımınız için karlı bir şeydir. T-side'da oynarken C T'de işte tam tersi. Kesinlikle bir adam ölmek için ölmemeniz lazım. Ee, kill alacaksınız ya iki tane alacaksınız ya da almayacaksınız. Agresif, yani ölmek varsa sonunda agresif bir pick de aklınızda bulunsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Inferno'da bol keyifli game, oyunlar ve bir şeyler diliyorum. Bilmiyorum. Konuşamadım. Yorgunum çünkü. Kendinize iyi bakın. Hayalet kaçar. Bay bay.